Herkese merhabalar. Ben fizyoterapist Macide. Bugünkü konumuz doğru yatak seçimi nasıl olmalıdır? Çok önemli bir konu çünkü hayatımızın üçte birlik kısmını uyuyarak geçiriyoruz. Aynı zamanda uyku süreci o kadar önemli ki iyileşme mekanizmamızın en yüksek olduğu zaman aralığını oluşturuyor. Yani siz uyurken iyileşebiliyorsunuz. Ama bu süreci doğru yatağı bulmadan, yani yanlış bir şekilde uyuyarak geçirirseniz de uyku sürecinde iyileşme hızınız çok çok yavaşlıyor, hatta zarar görebiliyorsunuz. Birçok kişi yatağımız nasıl olmalı diye bana soruyor. Bugün sizlere doğru yatak seçiminin nasıl olması gerektiğini, nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlatacağım. Hayatımızın çok uzun bir sürecini uykuda geçiriyoruz dedik. Günlük hayatımızda birçok problem yaşayabiliyoruz. Örneğin bel fıtığı, bel ağrısı, kalça ağrısı, sırt ağrısı, diz eklemine dair ağrılar ve bunların yanında bir sürü şey daha sayılabilir. Vücudumuzun her bölgesini içeren ağrılar sayılabilir. Bu ağrılarımızı biz uykumuzda da iyileştirebiliriz. Peki nasıl dedik? Doğru yatağı seçerek. Kim uykusunda iyileşmek istemez ki? Siz de eğer uykunuzda iyileşmek istiyorsanız ve yeni ağrılarınız oluşmasın istiyorsanız doğru yatak seçimi nasıldır? Bunu görelim. Bana şu soruyu sorabilirsiniz. Hocam, madem iyileşme süreci bizim çoğunlukla uyku uyuduğumuz, uyuduğumuz zamanı içeriyor. Neden ben böyle ağrılı bir şekilde kalkıyorum? Örneğin bel fıtığı yaşayan biri sanki işkence çekmiş gibi bir yüz ifadesiyle uyanabiliyor veya şunu da diyebilir. Sanki gece boyu taş taşıdım, hiç iyi bir şekilde dinlenememiş gibi uyandım diyebiliyorlar. İşte bu sorunun kaynağı doğru yatakta uyumamaktan kaynaklanıyor. En iyi, en hızlı bir şekilde iyileşebileceğimiz zaman da mahvolup gidiyor. Yani yatak seçimi oldukça önemlidir. Konumuza bir de şu açıdan bakalım. Günümüzde yataklar fabrikalarda standart bir şekilde üretilmektedir. Tamamen farklı kişilere, herkese aynı yataklar satılmaktadır. Bir mağazaya girdiğinizi düşünün. Eşinize ve size veya tamamen başka birine aynı yataklar öneriliyor ve bu kişiler aynı yatakları kullanıyor. Peki sizin eşinizle dahi boyunuz, kilonuz, sağlık sorunlarınız, vücut kas dengeniz farklıyken aynı yatağı kullanmak mantıklı mı? Eşinizle ayrı yataklarda mı yatmalısınız? Bu soruların doğru cevabını eşim ve ben altı senenin sonunda bulduk. Yani evliliğimizin altıncı senesinde bulduk. Yaklaşık dört beş senesinde de eşim uykusuzluk problemi ve bel ağrısı yaşadı. Üstelik ikimiz de fizyoterapistiz.
Biz yatağımızı, ilk yatağımızı nasıl seçtik bunu anlatayım şimdi size. Büyük bir anlaşmazlığa düştük aslında. Ben yumuşak bir yatak tercih etmek istedim. Hani şöyle mağazaya gittiğinizde oturursunuz, yatarsınız ya. O anda yumuşak benim çok hoşuma gitti. Fuat ise sert bir yatak tercih etmek istedi ama her zaman kadının dediği olduğu gibi benim dediğim oldu. Biz aldık o yumuşak yatağı, getirdik evimize ve evliliğimizin altı senesi boyunca da bu yatağı kullandık. Ben hiçbir sorun yaşamadım bu altı sene boyunca ama Fuat'ta bel ağrısı, uykusuzluk problemi birkaç sene sonra başlamaya başladı maalesef. Dedik ki e, fizyoterapistiz, bu sorunları hallederiz. Gerekli egzersiz programlarını, gerekli uygulamaları yaptık ama şu bel ağrısına bir türlü kalıcı çözüm bulamadık. Atladığımız bir nokta varmış. Maalesef çok geç fark ettik. Yatak seçimini çok yanlış yapmışız. İkimizi tanıyanlar bilirler. Ben ufak tefeyimdir. kırk altı kiloyum. Eşim benim iki katım, net iki katım, doksan altı kilo. Gördüğünüz gibi iki katı olan bir insanla aynı yatağı kullanmak mantıklı mı? Benim yağ kas dengem farklı, boyum farklı, kilom farklı. O benim iki katım. Yatağa yattığımda ben yatağın içine hiçbir şekilde çökmüyordum. Yatak benim omurgamı bir şekilde destekliyordu. Ama Fuat'ın ağırlığı o kadar fazla ki yatağın içine gömülüyordu. Omurgasını desteklemediği için de bel ağrısı yaşaması aslında çok olağan. Dediğim gibi biz bunu çok geç fark ettik. Yatağımızı düzelterek de doğru yatağı tercih ederek de bu sorunlarımızın önüne geçebildik. altı senemizi yalnızca benim rahat ettiğim bir yatakta geçirmiş olmamız maalesef fizyoterapist olarak bizim dikkatimizden bile kaçtı. Aramızdaki boyut olarak bu devasa fark, üstelik bir tarafın bel ağrısı var. Bu fark ancak kişiye özel üretilmiş yatakla giderilebilirdi. Yatak arayışına çıktığımızda aynı zamanda benim takipçim olan Nizamettin Bey ile tanıştık. Nizamettin Bey Fleksar yatak markasının sahibi. Bu konuda yatak konusunda kendini oldukça geliştirmiş. Öncelikle blog yazılarını okuduk. Yazdığı şeyler o kadar bilime uyuyor ki evet dedik, bu kişi bu yatağı yapabilir. Şu şekilde yapıyor. Kişinin boyuna, kilosuna, vücudundaki yağ dengesine, sorunlarına göre yatak üretiyor. Yani standart bir kalıp yatak değil, fabrikadan çıkan bir yatak değil. Çift kişilik yataklarda da bir tarafını bir kişiye, diğer tarafını diğer kişinin vücuduna göre üretiyor. Biz de hemen bu yataktan temin etmek istedik. Üretim aşamasına geçildiğinde bize dair bilgileri istedi. Bu vücudumuzdaki kilomuz, boyumuz, bel çevremiz, kalça çevremiz, sağlık sorunlarımıza dair şeyler sordu ve buna göre üreteceğini söyledi. Ve aynı zamanda hangi tarafta yatmayı tercih ettiğimizi sordu. Ben çoğunlukla sağ tarafta yatmayı tercih ediyorum ve artık kalıcı olarak sağ tarafta yatacağım. Çünkü yatağımın sağ tarafı bana göre üretildi, sol tarafı da Fuat'a göre üretildi.
Ayrıca üretim aşamasında yatakta kullanılan malzemeleri de bize detaylıca anlattı. Hangi malzemeyi niye kullanıyor, bu malzeme neden var? Bu konuda o kadar bilgili ki bize de gerçekten bilgi kattı. Bize göre üretilen yatağımız üç dört gün içerisinde kargoyla hızlı bir şekilde geldi. Mor bir çanta içerisinde geliyor. Çantayı sonradan da istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben şu an onu hurç yaptım. Yatak rulo haline getirilmiş ve vakumlanmış bir şekilde bu mor çantanın içerisine koymuşlar. Yatağı çok kolay bir şekilde açtık. Hava ile temasta zaten hemen o ilk formuna kavuşuyor. Yatağın yıkanabilir bir kılıfı var. Bu kılıfı açtığınızda içinden en sevdiğim renk mor olan bir süngerimsi yapı çıkıyor. Ama bu sünger bildiğiniz süngerlerden değil. Nizamettin Bey'in bize anlattığı bilgilerden bu süngerin adının H R kırk beş D olduğunu öğrendik. Bu süngerin diğer süngerlerden farkı kolay kolay deforme olmadığı, yapısını koruduğu, yirmi seneye kadar kullanılabilir olduğunu öğrendik. Bu yatağı bize özel duruma getiren işte bu mor katmanın bize göre işlenmiş olması. Şöyle görüyorsunuz, şurada çentikler var, işlenmiş yerler var. Kişiden kişiye göre bu çentiklerin yeri ve derinliği değişiyor. Fuat'ın tarafı onun boyuna, kilosuna, bel ağrısına göre işlenmişken, onun omurgasını destekleyebilecek sertlikteyken benim tarafım daha minnoş bir omurgayı destekleyecek şekilde işlendi. Yani bu yataklar kişinin omurgasını destekleyerek daha rahat bir şekilde uyumasını sağlıyor. Aynı zamanda iyileşme mekanizmamızı da hızlandırıyor. Yatağın üst katmanında ise basınç indirgeyici özelliğiyle visko katman bulunuyor. Bu katmanın basınç indirgeyici özelliğiyle yataktan kaslara doğru gelen basıncı hafifletiyor ve böylece rahatlayarak uyuyoruz. Bir de bu yatakta sakın yay teknolojisi aramayın. Yaylar geçen yüzyılda kaldı. Yaylı yatakların ne hale geldiğini, nasıl deforme olup bozulduğunu zaten çevremizdeki yatakları görerek biliyoruz. Bu materyallerle ilgili veya yatağın hazırlanışı ile ilgili daha detaylı bilgileri flexer nokta com sitesinden bulabilir, aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Ayrıca size özel yatağı da bu siteden sipariş edebilirsiniz. Bir de yatağı kullanırken olan deneyimlerimizi size aktarmak istiyorum. İlk gün yatağa yattığımda açıkçası ben yatağı fazlaca yadırgadım. Çünkü önceki yatağım aşırı yumuşaktı, sağlıksız da olsa omurgam içeri doğru çöküyordu. Buna alışmam birkaç günü buldu. Fuat'ın ilk gün yattığında ise uykuya dalışı çok hızlı oldu. Normalde böyle sağa döner sola döner bir türlü uyuyamaz. Çok daha hızlı bir şekilde uykuya daldı. Sabah uyandığında ise ağrıları çok daha hafiflemiş, çok daha dinç bir şekilde uyandı.
İkinci günden itibaren Fuat'ın dönerken yaptığı depremlerden gerçekten kurtulmuş oldum. Dönerken böyle bana sarsıntıyı çok fazla hissettiriyordu. Onun tarafının çökmesi sebebiyle ağırlığı daha fazla ve çöküyor. Ben de yukarıda kalıyordum. Ona doğru bir eğim oluşuyordu. Ona doğru kayıyordum. Gerçekten bundan da kurtulmuş oldum. Yatağı kullanmaya başlayalı neredeyse iki hafta oldu. Artık ikimiz de çok iyi bir şekilde dinlenmiş, zinde bir şekilde kalkıyoruz ve Fuat'ın ağrıları neredeyse tamamen gitti. Çünkü omurgası artık tamamen desteklenmiş bir şekilde uyuyor. İyi bir yataktan beklenilenin çok üzerinde bir yatak, bizim gibi iki farklı kişiyi kilo ve boy anlamında iki farklı kişiyi aynı anda rahat ettirebilen bir yatak zaten kendini kanıtlamıştır. Siz de ailece hem sağlığınızı korumak hem mevcut sağlık problemlerinize destek olacak, iyileşmenizi hızlandıracak, aynı zamanda rahat ettirecek bir yatak arıyorsanız Fleksar yatakla tanışmada geç kalmayın. Videomuzun sonuna geldik. Doğru yatak nasıl olmalıdır, nasıl bir yatak seçilmelidir artık altın bilgilere sahipsiniz. Yatağı açışıma dair kısa kısa videoları da buranın devamında bulabilirsiniz. Hazırlayacağım diğer problemlerdeki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu Instagram hesabım fizyoterapist Macide'den veya bu videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.